T V'den hepinize merhabalar. Karşımızda Barbie Pilot Kariyer Bebeği. Bu bebeği kimin açıyorum? L P S Mindol kanalı Ceylin için açıyorum arkadaşlar. Pilotumuzu açacağım ve ona bu şahane elbiseyi deneyeceğim. Böylelikle böyle resmi bir kıyafetten böyle şık bir kıyafete geçiş nasıl olacak bunu görmüş olacağız arkadaşlar.
Ceylin seni çok seviyorum.
Hemen bebeğimi kutudan çıkarıyorum. Nasıl çıkarıyorum? Aş- aşağısında boşluk var, o boşluğa parmağımı geçiriyorum ve arkadaşlar şu şekilde kutusundan bebeğimi çıkarıyorum. Ve karşımızda pilot Barbie'miz arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bu pilotla Barbie dizimizde uçak seyahatleri yapacağız arkadaşlar. Ve kendi uçağımızı kendimiz yapacağız. Evet, hemen Barbie'mizi buradan çık.
Yanlış duymadınız. Kendi uçağımızı kendimiz yapacağız.
Duydunuz arkadaşlar, robotumuz da aynı şeyi söyledi. Kendi uçağımızı kendimiz yapacağız ve çok ama çok heyecanlıyım. Bunun için de takipte kalın. Arkadaşlarım pilotu çıkardım. İnanılmaz güzel bir yüzü yok mu? Bakar mısınız? Çok güzel. Ee, harika bir yüzü var. Aa, saçları da çok güzel arkadaşlar. Size hemen bu bebeği göstereceğim. Kariyer bebeklerinin yüzleri genel olarak çok güzel oluyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yüzleri ve saçları kalite olarak çok güzel oluyor. Saçlarının alt kısmında böyle sarılar kullanmışlar. Arkadaşlar bir tane Fashionistas bebeği var. Ona çok benziyor, öyle değil mi? Ee, numarası gelmedi ama şu yan tarafında şöyle bir örgü var. Kanalımda daha önce açmıştım, tanıtmıştım böyle. Ee, yılan desenli bir elbisesi var. Aynı ona benziyor ya. Bulursam bir dakika getireyim. Ay arkadaşlar resmen abla kardeşimiz oldu. Görüyorsunuz. Sadece göz renkleri farklı. Ee, yüz kalıpları falan her şeyleri aynı arkadaşlar. Ee, bunun dudağı daha kalın boyanmış. Bununki biraz daha ince boyanmış. Ama zaten bu benim çok beğendiğim bir bebekti. Ee, ve bu sonsuz hareket yeni çıkan vücutlarda bu ten var. Hepsini dönüştüreceğim arkadaşlar. İnşallah daha gelmedi Türkiye'ye. Gelmesini bekliyorum. Saçlarını da şöyle kıyas yapacak olursak ikisinde de böyle sarılar var. Şu biraz daha dalgalı olmuş ama ikisinin de böyle altında sarılar var. Bunlar çok güzel böyle bir abla kardeş olur dizide diye düşünüyorum. Ee, bunun adı Ceylin olacak arkadaşlar. Ceylin'cim bunu istemişti. Yani daha doğrusu kariyer bebeği istedi. Ben bunu seçtim. Çok güzel. E, harika bir yüz kalıbı öyle düşünüyorum. Melez bebek. Şimdi hemen kıyafetlerini inceledikten sonra bu arkadaki muhteşem kıyafeti bebeğimizde deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şapkayı bir çıkarmak istiyorum. Evet canım arkadaşlarım, şapkasını çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi saçları bu şekilde şapkası halinde görün istedim. Oldukça tatlı. Ben esas onu klasik bir kıyafetle nasıl olacak çok merak ediyorum. Ee, ama önce kendi kıyafetlerini bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Üzerinde böyle bir e, pilot kıyafeti var gördüğünüz gibi. Hoş geldin Sare. Sarecim ben geldim diyerekten geldi buraya. Ee, şimdi buradaki lastiği çıkarıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Evet, arkadaki lastiği çıkardım arkadaşlar. Saçlarını böyle atıyorum. Üzeri böyle cırt cırtlı. Aslında ceketi ve gömleği birbirine bitişik bir kıyafet var üzerinde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ve zayıf vücut. Ee, bunu bu şekilde kapatıyorum şimdi. Gördük arkadan cırt cırtlı. Aslında ayrı ayrı ceket olsa ne güzel olurdu değil mi? Ve pantolona bakıyorum. Pantolonu da böyle lastikli arkadaşlar. Ayakkabıları da Aa, çok güzeller. Bakar mısınız? Ay çok böyle bir hiç ayakkabım olmamıştı. Spor bir ayakkabı giymiş. Aslında normalde pilotlar falan topuklu giymiyor mu bilmiyorum ama tabii bizim ülkemizde belki öyledir <laughs> bilmiyorum. Da, hostesler genelde topuklu giyiniyor ama pilotlarla ilgili bir fikrim yok. Ee, o yüzden spor da olur belki, klasik de olur. Tam bilmiyorum ama genelde şıkır şıkır dolaşıyorlar. Öyle hatırlıyorum. Çünkü genelde havalimanlarında öyle gördük onları. Ve şimdi hemen pilot bebeğimi incelemeyi bitirdim arkadaşlar. Ee, bu kıyafet setinin ona çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü hem rujunun renginden dolayı hem de bu e, setin e, melez bebeklerin, yani siyahi bebeklerin vücudunda çok güzel olacağını düşünüyorum. Hemen setimi çıkarıyorum. Ve ta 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 tam. Harika, bayıldık arkadaşlar. Çok güzel böyle bir çantası var, portföy, böyle bir bilekliği var, böyle bir elbise. Şimdi hemen bu elbiseyi bu Barbie'me deniyorum ve geliyorum. Ve ta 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 tam. Bebeğimiz karşımızda arkadaşlar, çok güzel oldu. İnanılmaz havalı oldu. Bakar mısınız şu tarza, şu güzelliğe? Gerçekten çok yakıştı bu elbise. Şimdi bunu böyle koyuyorum. Elbiseyi baştan aşağı size gösteriyorum. Çok şık ve güzel bir elbiseymiş. Gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bebeğimiz düz taban olduğu için topuklu ayakkabılardan giydiremedim. O yüzden altına böyle bir şey giydirmek zorunda kaldım. Kıyafet bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazdan arkasını da göstereceğim size. Arkası da bu şekilde. Arkadan cırt cırtlı bir kıyafet. Dediğim gibi bu tende çok güzel oldu. Beyaz tende de merak edenler için şimdi elbiseyi yine beyaz tende de deneyeceğim. Evet, İpek Sare'miz geldi. İpek Sare bebeğimizle bu elbiseyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada Barbie kıyafet yarışmasını soranlar olmuş arkadaşlar. Bugün çekeceğim. Bugün bu videoyu yayınlayacağım. Ama Barbie kıyafet yarışmasını bugün çekeceğim. Onu da büyük ihtimal yarın falan yayınlarım. Ve arkadaşlar kıyafetin beyaz tende duruşu da bu şekilde. Yine çok şık durdu. Ben çok beğendim. Çok yakıştı İpek Sare'cim sana da. Aa, bu arada arkadaşlar pilot kısa boylu Barbie'ymiş. Gerçekten şimdi yeni fark ettim. Size şöyle hemen göstereyim. Ee, yanında görüyorsunuz boy farkını. Şimdi yeni fark ettim kısa boylu olduğunu. Normalde fark etmemiştim. Hani düz tabandır falan diye düşündüm. Ondan dolayı kısadır diye düşündüm ama yok değil. Boyu bayağı bir kısa arkadaşlar diğer Barbie'lere göre. Gördüğünüz gibi. Ee, evet dizimizin e, pilotu Ceylin Cim, e, aramıza hoş geldin. Seni de şöyle koyalım. Gerçekten kızlarımızın hepsi birbirinden güzel. Dizi de arkadaşlar size bayram hediyesi olarak gelecek. Bayramda dizinin ikinci bölümü yayınlanıyor arkadaşlar. Beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Heyecanla bekliyorsunuz biliyorum. İkinci bölüm bayramın ilk günü size bayram hediyesi olarak geliyor.
Yani ne kadar kaldı biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece ama sadece altı güncük kaldı. Birinci bölümü izlemeyenler de e, videolarım kısmına girip orada oynatma listeleri var. Orada oynatma listelerinden diğer bebekleri, diğer videoları bulabilirler. Dizimiz için de ayrı bir klasör yaptım. Oynatma listesi yaptım oraya. Oradan hepsini izleyebilirler arkadaşlar. Yarışma programı için ayrı bir oynatma listesi yaptım. Bir gün oturdum, bütün gün onunla uğraştım. Oynatma listelerini tek tek yaptım. Evet arkadaşlar. E, pilotumuz bu kadardı. Kariyer Bebeğin tanıtımı. Umarım beğenmişsinizdir. Kıyafetlerini şöyle hemen katlayıp kaldırıyorum. Çünkü dizide bir uçak yolculuğumuz olacak ve dediğim gibi kendi uçağımızı kendimiz yapacağız. Ha, bu arada uçaktan önce kendi dolabını kendin yap gelecek. Barbie dolabı yapıyorum arkadaşlar. Şu Instagram'da gördüğünüz meşhur Barbie dolapları var ya, beyaz, arkadaki gibi ama daha böyle minik minyatür bir dolap. Ondan yapacağız arkadaşlar. Bunun için malzemeleri aldım ben. Siz de isterseniz alın. Maket kartonu, maket bıçağı ve yapıştırıcı tutkal. O da bu hafta içinde gelir inşallah. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala lütfen abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Biliyorsunuz bazı arkadaşlar çok bekledi biliyorum. Ee, Ceylin olsun, Nefise İpek olsun. Ee, herkes çok bekledi. Yani daha aklıma gelmedi. Nisa olsun. Doğum gününü kutlamadıklarım var. Arkadaşlar çok yoğun bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz çok zorlanıyorum. Her gün bir video atıyorum ama sayımız iki bin beş yüzü geçti arkadaşlar. Bunun için de çok mutluyum. Büyük bir aile oluyoruz. Ee, bu beni çok mutlu ediyor ama herkesi de mutlu etmek istiyorum. Herkesin videosu gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Tabii ki kiminle kalıyoruz? Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Barbie ile kalın ve Sare T V ile. Hoşça kalın.